EYT'li arkadaşlar, ben de sizin kadar heyecanlıyım çünkü ben de bir EYT'liyim. En son meclisten yaptığım görüşmelerde şimdi EYT'de o teknik konu denilen konu, işte şimdi bu hani EYT yasası çıkınca işte birçok kişi emekli olacak, işte iş yerlerinde kalifiye eleman sıkıntısı çekeriz konusu oymuş teknik konu. Bir de işte bu birçok kişi emekli olunca işte bu işverenlerin tazminatla ilgili bir sıkıntılar var. Onda işte bankalarla alakalı çözümleri var. Ama şimdi her ne kadar bunları bana izah etseler de tabii ki EYT konusu dünkü konu değil. EYT konusu 25 yıllık bir konu. Yani bunlar daha önce de zaman zaman çözülebilirdi. Neden geldi bugüne tıkandı bütün konular? O ayrı bir konu. Tabii şimdi patronlar efendim sermayelerinden zarar edeceklermiş. İşte iş kapasiteleri veya ekonomi sıkıntı çekecekmiş gibi böyle masumca duygusal konular EYT'li arkadaşların belki pek de umrunda değildir veya neden umrumuzda olsun diyebilirler. Yani böyle teknik konulara takıldı diyorlar. Ama yani EYT'yi buraya kadar getirmek, bu sorunu 20 yıldır çözmemek bir defa gündem dışı. Yani neden biz bunu çektik? EYT'li arkadaşlar işsiz kaldı. Yani sıkıntı çektiler. Ben hepsinin acılarını biliyorum tek tek. Ama konu çıkacak, EYT çıkacak, az kaldı. İşte yılbaşından sonra çıkarsa yeni yıl zamlarıyla tazminatlar daha yüksek olacak diye onu düşünüyorlar. İşte yılbaşından önce çıkartmaya çalışıyorlar. Birçok böyle teknik konular var. Ama işte hani derler ya, yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik.